Vermikülit, gübre yapımı sırasında çeşitli mikroorganizmaların yardımıyla organik maddelerin bozunması sonucu oluşan, bitkilerin güçlenmesine ve toprak verimliliğinin artmasına yardımcı olan bir mineraldir. Vermikülit, bitki besin maddelerinin daha kolay emilebilir hale gelmesini sağlar. Ayrıca bitki köklerinin su ve havanın daha iyi emilmesine yardımcı olur. Vermikülit absorban özelliğiyle toprakta nem tutma kapasitesini artırır ve toprak pH düzeyini dengeleyerek diğer maddelerin de daha iyi emilmesini sağlar. Nötr pH değeri sayesinde toprağın pH dengesini koruyarak toprağı asidik veya bazik hale getiren faktörlerin etkisini de azaltır. Tarımda vermikülit kullanımıyla siz de toprağınızı mineral bakımından zenginleştirerek veriminizi arttırabilirsiniz.